Cities Skylines'ın yeni bölümünden herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi öncelikle bir önceki bölümümüzde henüz yayınlamadım bu videoyu çekerken ama bir önceki bölümümüzde yani Orman Sanayi Müdürlüğü'nü kurmuştuk artık. Orman Sanayisi ile beraber artık orman sanayisi ile alakalı çalışmalarımıza başlayacağız ufaktan. Şöyle bir olay var, yani orman sanayisi dediğimiz bölge yeşillendirir yani alanı. Yeşil bir bölge oluşturması lazım. Ama hemen dibinde de böyle normal genel sanayi veya işte maden sanayisi gibi, petrol sanayisi gibi bölgeler kurmak çok doğru değil. Çünkü gördüğünüz gibi buraların zeminleri normal sanayiler atık vesaire bıraktığı için bayağı bir kirlilik oluşturacak ama orman sanayisi herhangi bir şekilde eğer yanlış hatırlamıyorsam herhangi bir problem, yani zeminle alakalı kirlenme oluşturmayacağı için bu bölgelerin birazcık daha temiz kalması lazım. O yüzden biz sanayimizi bu şekilde buraya doğru uzatırken aynı zamanda şehrimiz de dediğim gibi buraya doğru uzayacak. Sanayi de şuradan bir yerlerden hemen hemen nasıl işaretleyebiliriz onu? Hemen şöyle şuradan bir yerden itibaren bu tarafa doğru gitmiş olacak. Burayı silelim tekrardan. İşte nasıl şöyle buradan dönmüş olacak. Şehir de bu tarafa doğru gelmiş olacak. İşte buralardan buralara doğru gelmiş olacak. Şuraları tekrardan silelim. Devam edelim o şekilde. Hemen şurayı ayarlıyoruz. Şu ucunu hafif temizleyebiliriz. Şuraları kaldıralım tabii ki. Buralar göstermek amacıyla yaptığımız bir şey. Aslında boya tarzı bir şey olabilirmiş. Çizmek açısından, hani göstermek açısından ama yapmamışlar öyle bir şey. Sıkıntı değil. Şimdi orman sanayisi sanayi bölgesini geliştirmek açısından bir şeyler yapabiliyor muyuz? Hemen kontrol edelim şimdi orman sanayisi ile alakalı neler ekleyebiliyoruz, neler yapabiliyoruz diye. Bir tane şöyle içeriye doğru yol girelim hemen şuradan. Buradan yol girdik bir tane. Buraya kadar getirdik o yolu. Daha sonra şuralara yanlış alan tipi olmasının sebebi neyi? Ben onu anlayamadım tam olarak. Yani orman sanayisi veriyoruz ama orman sanayisinde yanlış alan tipi olarak gösteriyor yani buraları. Neymiş bu? Küçük kütük deposu mesela. Küçük kütük deposunu şöyle iç kısma bir yol geçelim hemen küçük bir tane. Şu şekilde küçük bir yol geçelim. Daha sonra bunu bırakalım buraya. Bu şekilde bırakalım. Bunun fiyatı neymiş? 18.750. Yani buraları yapması lazım aslında ama sadece şurada bir yerde yapıyordu bir önceki bölümde. Bu garip yani şu anda yanlış alan tip olması ilginç şu anda. Bunu koyması lazım aslında. Şöyle bir bakalım. Kızılağaç falan filan diyor. Yani ilginç, buraya koyması lazım aslında. Orman sanayisi olarak belirledik o bölgeyi ama bir şekilde o olmadı şu anda şimdilik. Bir ufaktan kontrol edelim ne yapabiliyoruz, burada bir şey yapabiliyor muyuz diye. İlginç yani şu anda. İki tarafa da tıklamayamamamız biraz sıkıntılı tabii ki. Onda şu şekilde bir hafiften biraz daha büyütürsek bu bölgeyi o şekilde çözebiliriz. Sanayi, orman, tarım, maden ya da petrol uzmanı ana binası inşa et.
Yani aslında inşa ettik ama şurayı sanırım henüz saymadı içerisinde, değil mi? Evet. Yani orayla alakalı ufak bir sıkıntı yaşatıyor şu an bize. Sanayi alanını boya dediğimizde şöyle birazcık daha kapsayalım bakalım. Ha, burayı tamam şu an olacak, evet. Şurayı bir komple kaldıralım hızlı bir şekilde de oyunu durdurduk zaten. Şu bölgeyi bir tamamen kaldıralım. Şuradan açmaya başlayacağız alanımızı. Aynen, değil mi? Evet, şöyle büyütelim buraları tamamen. Onu bir önceki bölüm çok fazla kontrol etmemiştik. Bir an önce yapalım, geçelim diye. Şu an sanırım o problemimiz ortadan kalkacak diye tahmin ediyorum. Gördüğünüz gibi Orman Sanayi Müdürlüğü şu anda kabul edildi. Hemen tekrardan şuraya ekleyebiliriz artık. Gördüğünüz gibi. Daha önce de zaten şuraya eklememizin sebebi oranın alan olarak görmesinden kaynaklı bir şeymiş. Hemen buraya bir tane ekledik. Tabii ki birkaç tane daha eklersek faydalı olacaktır. Bir tane de şöyle ekelim. Bunları düzenleyeceğiz zaten daha sonrasında. Ufaktan bazı düzenlemeler yapmamız şart. Şöyle getiriyoruz. Daha sonra şuraların bağlantısını da yapıyoruz. Tamam. Şu anda sanırım o problem ortadan kalkacak. Suyla alakalı problem yaşamayacağız. Evet, güzel. Şurayı bir yıkalım. O gereksiz kendiliğinden oluşmuş bir binaymış. Evet, orman sanayimiz şu anda gayet güzel bir şekilde kullanımda. Buraya da depolamayı yapacaklar. Ufaktan dengeli değil, doldur yapalım burayı. Dolsun, ondan sonra boşaltırız, satarız, bir şeyler yaparız orası için. %3 doluluğa ulaştı şu anda gördüğünüz gibi kütükler. Buradan dolacak. Buradan da gerekli olan yerlere boşaltmalarımızı yapacağız. Hatta dengeli yapalım ki lazım olursa direkt buradan aktarabilsinler diğer bölgelere herhangi bir problem yaşamadan. Bu kızıl ağaç olarak kalabilir. Sıkıntı yok o konuda. Şuralara orman yaparız gene. O şekilde ayarlarız oraları. Herhangi bir sıkıntı yaşatmaz burası bizim için. Burası hala orman sanayisi zaten, o belli. O konuda bir problemimiz yok. İstanbul Yamacı dediği, İstanbul Yamacı ismini vermesi de garip yani. Tek City ormanı. Tamam. Birazcık parayla alakalı ufak bir sıkıntıya girebiliriz şu anda. Bir bütçe kontrolleri vesaire yapalım hemen hızlı bir şekilde. Evet, şu an şunu bir dengeleyelim, ufaktan düşürelim. Şunu iptal edelim. Kendimiz elimizle ayarlayalım ki parayla alakalı eksiye düşmeyelim o kadar da çok fazla. Para önemli şu an çünkü bizim için o seviyeyi, dengeyi korumamız lazım. Evet, ufaktan hala düşüşler devam ediyor. Biz tamamen eksiye düşmeden şu yollarımızı bir çekelim ufaktan ileriye doğru. Buralara yaşam yerlerini yapabileceğimiz yollarımızı çekelim.
Daha sonra buradan bağlıyoruz. Buradan bir sıra geçiyoruz. Daha sonra buradan yeterli para yok. Evet, güzel. Borç çekebiliyor muyuz peki? Borç çekemiyoruz maalesef. Hemen şuraya şeyini bağlayalım. Yaşam yerlerini. Suyla alakalı sıkıntı yaşamayacaklar zaten çok fazla. Bakalım neler olacak şimdi. Zaten ufaktan artıya geçmemiz gerekiyor yani. Mecburuz yani şu anda buna. Bakalım geçebilecek miyiz? Evet, şu anda hala eksilerdeyiz. Evet, şu an artıya geçmiş bulunuyoruz. Evet, güzel bir şekilde ufaktan artış devam edecek mi diye kontrol ettim de. Artı eksi arasında gidip geliyoruz şu an sürekli. Otomatik bütçe birazcık bize sıkıntı çıkartacak gibi duruyor yani şu anki görünen o. Evet, burası da bayağı bir doluyor şu anda. Geri boşalıyor oradan ihtiyaç olan durumlarda. Gördüğünüz gibi buranın çıkışını başka bir tarafa vermemiz lazım ki daha düzgün bir şekilde işlesin yani bu yol. Evet, bunu hemen ayarlayalım ama artıya geçmemiz lazım öncelikle, tam dengeli bir şekilde, düzgün bir şekilde artıya geçersek eğer o olayı çözmüş olacağız. Park alanı gerek yok şimdilik. Bir netleşsin bizim gelirimiz, bütçemiz bir netleşsin. Ondan sonra ayarlayacağız zaten. Park alanıyla alakalı problem yaşayacağız mı yaşamayacağız mı onları kontrol ederiz. Şöyle şehir durumuna bir bakmak istiyorum da ben şuradan bakıyorduk. Evet. Kasaba 2600 nüfus. 2600 nüfusa da birazdan ufaktan ulaşırız diye düşünüyorum. Bakalım. Şöyle suları halledelim hemen bir de. Şuraya kadar çektik. Daha sonra yol çekemiyoruz değil mi şu anda? Çekeriz aslında sanki. Aynen çektik. Evet, şu anda buralara da evler kurulmaya devam etsin. Hem bütçe artsın hem nüfus artsın bu sayede. Güzel bir şekilde şehrimiz devam etsin. Şöyle elektrikle alakalı bir problem var mı diye bakıyorum. Şuraları kaldırabiliriz sanırım artık, değil mi? Aynen, buradan aldık zaten bağlantısını. Daha sonra şuranın bağlantısı olduktan sonra şuranın da bağlantısını kaldırabiliriz. Şu kısmı özellikle. O şekilde devam eder buralar. Şuradan hatta şöyle bağlayalım. Şunu kaldıralım buradan. Evet, bütçemiz ufaktan bir toparlandı gibi duruyor. Ondan sonra şuradan çift şerit alıyoruz. Çift şerit aldıktan sonra 5U'dan şu şekilde 5U olacak şekilde dönüyoruz. 5U'luk yolu da buraya bağlıyoruz. Daha sonra şu yolu da bu şekilde çeviriyoruz. İki tarafa da geçiş yapabilecekleri şekilde çalışsın bu yolda. Zaten isterlerse geri şuradan dönsünler, girsinler buraya. Herhangi bir problem yaşatmazlar. Bir tane de şöyle bir şey yapalım. Nasıl bağlayabiliriz onu? Şuradan bağlayabiliriz. Aynen bu şekilde bağlayabiliriz. Tek yön olacak şekilde. Dilerlerse oradan da girebilirler. Herhangi bir problem yaşatmazlar bize bu durumda. Evet, güzel bir şekilde devam etsin orası. Hatta şunu alıp taşıyalım. Şu kenara taşıyalım.
Evet, orası sadece tek başına kalsın depo olarak. Evet, şu an ufaktan toparladık yani bütçeyle alakalı da çok bir sıkıntı yaşamayız gibi duruyor bir süre daha en azından. O şekilde devam etsin bakalım. Sanayi ihtiyaçlarımız var. Sanayi ihtiyacını normalde çok fazla şuraya doğru girmek istemiyorum ama ufaktan bir giriş yapmamızda fayda var aslında. Çift şerit şeklinde ufaktan şu bölge içinde bir verelim sanayi biz. İhtiyacı karşılasın en azından. Evet, bu şekilde verdik. Gördüğünüz gibi direkt buz küpü fabrikası vesaire dikiliyor bir anda yani. Şuraya doğru devam edeceğiz sanayimizi. Hatta orayı birazdan satın bile alabiliriz yani birazcık daha parayı toparladıktan sonra sağa doğru birazcık daha satın alım yapabiliriz şehirle alakalı. Polis problemi aslında yaşamamanız lazım ama yani şuralar ufaktan bir yaşayabilir. Şimdilik sıkıntı değil ya. Birazcık ufaktan yaşasınlar problem. Onu çözeriz ufaktan yani. Çok da ufaktan kelimesini söyledim yani. <laughs> Ve onun farkındayım. Biraz daha az ufak söyleyelim biraz da o kelimeyi. Evet, suyla alakalı sıkıntı. Yani ben bu bütçeyi muhtemelen iptal edeceğim ya. Bunlar sürekli çünkü durup kalkacak, durup kalkacak. Yani birer tane daha şey yap diyor bize. Yapalım bakalım. İlerleyen zamanlarda ihtiyacımız olacak zaten buna da. Bakalım. Nereye kadar böyle habire bir şey yapmak götürecek bizi. Göreceğiz. Evet, şu anda güzel gibi diyor. Tek site ormanımızda yapmıştık zaten. İsmini vermiştik. Bağlantılarımız güzel. Şu tarafa doğru bir ufaktan genişlememizi yapmamız lazım. Ufaktanı bir daha söylemeyeyim artık. Yani ben de sıkıldım yani ufaktan ufaktan habire ufaktan diyoruz. Evet, şuraya doğru bir yavaş yavaş büyütelim gene. Evet, güzel. Bu bölgeye de şey yapacağız. Orman sanayisi olarak belirleyeceğiz o bölgeyi de tamamen. O şekilde devam etsinler. Hatta şuradan bir başlayalım. Şu bölgeyi de verelim. Orman sanayisi devam etsin o şekilde. Şunu da verdik. Daha sonra şurayı verdik. Ve bu şekilde getirip burayı da bağlayalım buraya. Evet, orman sanayi bölgesi bu şekilde devam etsin. Tahliye yolları, yani şu yol, giriş yolu ve tahliye yollarını düzgün bir şekilde ayarlamamız lazım ilerleyen zamanlarda. Yoksa bayağı bir sıkıntı yaşatacak bize bu durum. Tahliye yolları, yani şehirden sanayinin ayrılacağı yolu ve şehrin giriş yollarını düzgün ve güzel seçmemiz lazım. Zaten şu bölgeyi, şu iş yerlerini falan yıkacağız daha sonra. Birazcık daha paramız sağlamlaşınca buraya güzel bir dönel kavşak ekleyeceğiz. Yani hem sanayi hem de bu bölgeye ayıracak bir şekilde isteyen buraya girecek, isteyen oraya girecek şekilde bir olay çekeceğiz oraya. Onun için tabii muhtemelen şu bölgeyi falan satın almamız lazım ama onu ayarlarız daha sonra, acelesi yok şimdilik. Bakalım, aynen burayı satın alacağız, burayı satın alacağız. Yerleşim yerlerini büyütmek için de bu tarafı satın alacağız önceliklerimiz. Bu 3 bölge şu anda.
Evet, orman sanayisi içinde buralara yerleşimler oluyor. Orijinal tahta ürünler mesela. İki tane yan yana dükkan açmışlar. Ormancı Kardeşler Limite ŞTİ, Ağaç İmdat, İmalat, Ağaç İmdat ne? Ağaç İmalat. Bu şekilde dükkan isimleri var. Kereste şirketi vesaire gibi. Kereste fabrikası, ağaç imalat gene aynı şekilde dükkanlar devam ediyor. Burayı da belki şey yapabiliriz hatta şu an. Aynen, burayı da ayarlayabiliriz ama aralardan tabii yol geçmemizde fayda var aslında. Böyle iç içe yollar olması gerçekçi duruyor bana. Yani biraz hani tamamen harita üzerine kağıt şey çizilmiş gibi bir şehir olsun istemiyorum. Bir sürü yollar birbirlerine bağlansın böyle. Çarpık kentleşme olmuyor o tam olarak ama hani düzeni daha bir hoş gösteriyor. Yani dümdüz yollar göreceğinize, yani şöyle bir yol göreceğinize birazcık daha böyle sokakların döndüğünü, sokakların farklı yerlere bağlandığını görmek daha bir hoşuma gidiyor benim. Bilmiyorum yani. Hemen şurayı da işaretleyelim. Tabii şöyle havadan bakarsak sanırım. Evet, şu an burayı güzel bir şekilde işaretledik. Orada da fabrikalar kurulsun bakalım ne olacak, nasıl kurulacak, hızlı bir şekilde kurulacak mı? Ya da buralara mı kurulmaya devam edecek henüz? Göreceğiz. Evet, güzel bir şekilde üretimimiz devam ediyor. Sanayi seviyede atlar sanırım birazdan tahmin ediyorum yani. Aynen, seviyesi yükseliyor şu anda. Evet, yani şu an güzel gibi, kar yapamıyoruz en azından şimdilik ama çok da kötü değil bu durum. Bunları falan eklemeyeceğiz şimdilik. Biraz maliyeti falan arttırıyor. Bakım maliyetini arttırıyor işte. Otomasyonu arttırıyor galiba, bu robot falan kullanımına geçiyor. Robot kullanımına geçtiği için de birazcık daha insan sayısını kullanımını azaltıyor. İşsizliği arttırabilir o büyük ihtimal. Tam olarak o yazmıyordur ama ya ona benzer bir şey yazıyordur diye tahmin ediyorum orada. Bilmiyorum yani şu an. Evet, gördüğünüz gibi buradan da şehirden ayrılmaya devam ediyorlar. Tabi buraya giriş için tekrar buradan dönmeleri lazım diyeceğim de buradan dönüş yok. Biz onu nasıl yapabiliriz? Şuradan tek bir yol versek ne olur acaba? Bu şekilde tek şerit. İsteyen girsin buraya, değil mi? Aynen, isteyen girebilsin yani buraya tamamen. Bir geriden ayarlasınlar yani buranın dönüşünü. İsteyen buraya girsin, buradan bağlansın tekrar oraya. Eğer diliyorlarsa öyle bir durum. Evet, karşıdan yani kullanıyorlar bakın gördüğünüz gibi. Başka yerlerden dönmelerine gerek kalmasın yani. Gidip de buralardan dönmesinler herhangi bir şekilde. Bu biraz daha trafiği de düzenler en azından. Donut karavanı mesela ilaç satış mağazasına gidiyormuş. Şuraya mı? Evet, buraya gidiyormuş. Güzel, gitsin bakalım. Evet, şehrimiz devam ediyor. Herhangi bir sıkıntımız yok. Nüfusla alakalı 2600'e ulaşmak üzereyiz. Küçük kasaba seviyesine yükseleceğiz galiba, değil mi? Bakayım.
İşlek kasaba mı? Kasaba seviyesine yükselecekmişiz. 5000 nüfusla işlek kasaba olacakmışız. Şu an hala kasaba seviyesinde devam ediyoruz. İşsizlikle alakalı problemler var. Eğitim durumlarına bir bakalım hemen. Lise yapacaktık galiba. Biz yapmadık lise. Bir önceki bölümde ufaktan bir yapalım diyordum galiba. Kalmıştı o sanırım. Evet, ilkokulla alakalı isteğimiz çok fazla yok aslında ama lise ihtiyacı var. Lise ihtiyacı için de öncelikle o parayı bir bulmamız lazım. Bir borç çekelim hadi bakalım. Borçla yapabiliriz aslında lise bir tane, değil mi? Ne kadar? 30.000 istiyor mesela burası. 30.000 için bir tane yol çekmemiz lazım tabii ki bununla öncelikle. Nasıl bir şey yapsak yolunu? Merhaba diyor gibi böyle, yani siz de belki anlıyorsunuzdur onu. Merhaba der gibi bir konuşma dönüyor sürekli orada. Evet, bisiklet yolunu yıkarız o şekilde. Bisiklet yolu yıkılmasın. Kalsın bisiklet yolu. Şuradan çekelim biz o yolu. Şuradan. Lise için. Tabii çok fazla da maliyet yapmak istemiyorum lise, yani bu yol için en azından. Ama bir şeyler harcamamız gerekiyor mecburen. Daha sonra buradan alıyoruz. Şu şekilde bağlayalım. Ve sonra buradan bağlantısını verdik. Liseyi buraya bir yere koyacağız. Ama birazcık sıkıntılı yani şu an bütçe. Bakalım nasıl yapacağız o işi. Şöyle tek yön gidiş olsun. Bu şekilde bağlayalım. Liseyi de şuraya koyalım. Liseyi geldik buraya bıraktık. Daha sonra hemen suyunu çekelim buranın. Elektriğini bağlayalım hemen şu köşeden. Evet, elektriğini de bağladık. Yetişiyor mu her yere? Yetişemiyor tabii ki. Çünkü tek yön mü burası? Yo, değil. Ama yani garip. Aslında yetişmesi lazım her yere ama yani bir sıkıntılı ufaktan. Şuradan yol çekelim bir tane de o zaman. Şuradan çektik, hadi bakalım bir tane de. Şöyle bir kontrol edecek olursak uzak kalıyor galiba, değil mi? Yani buralara yerleşim yerleri yapmamız lazım. O zaman biz bunu geçici olarak, paramız yok tabii, taşıma için de ücret istiyor. Bakalım birazcık devam etsin şimdilik. Yani 2600 nüfusa ulaştığımızda zaten o parayı elde edeceğimiz için sanırım sıkıntı yaşamadan taşıyabiliriz. Veya bu Move It'le mi taşısak? Yani geliriz şöyle bırakırız o zaman biz de. Ne oldu bu? Birazcık garip durdu ama olur yani o kadar.
Evet, yani şu an düzgün. Tamamdır, şu an kullanılıyor değil mi? Bakalım hemen. Yani kullanılıyor şu anda gayet güzel bir şekilde, sıkıntımız yok. Liseyi kullanmaya başladılar en azından. Şöyle bir bakacak olursak evet 490 kapasitemiz var. 417 öğrenci varmış. Güzel, şu an bir problem yok. İşsizlikle alakalı problemleri bu lise çözecek tabii ki. Gördüğünüz gibi şurası çözüldü şu anda. Yani burası da birazdan çözülür diye tahmin ediyorum. Bakacağız hep beraber. Göreceğiz onların durumunu. Nüfusla alakalı sıkıntılarımız başlamaya devam ediyor. Yani sürekli bir nüfus sıkıntısı olabiliyor. Yani sürekli ev ihtiyacı var, daha doğrusu öyle söyleyeyim. Ev ihtiyacını çözmek açısından şöyle yapıyoruz hemen. Şu şekilde burayı kapladık. Buranın bağlantısını verdik. Daha sonra burayı verdik. Bunları bir upgrade ile çevirelim yönlerini. Burası sadece bu şekilde devam etsin. Daha sonra burası da içeriye giriş olsun sadece. Bu şekilde bir yol verdik yani. Şurayı bir işaretleyelim hemen. Daha sonra burayı işaretliyoruz. Ve burayı işaretliyoruz. Suyla alakalı problemlerinizi çözelim hemen sizlerin. Şuraya getirdik. Ve buraya bağladık. Tamamdır. Güzel. Evet, bu arada işte kasaba yükseldik. Onu hemen ESC'ye bastığım için o sıra kapatmış olduk. Daha doğrusu kasaba yükseldik. İşte kasaba 5000 nüfustaydı. Onu karıştırmayalım. Sürekli aynı şeyi söyleyip karıştırmayalım. 42.000 bir para geldi. Şu anda bir 20.000 falan getirdi galiba o. Bakalım şöyle kontrol edelim. Yazıyor muydu burada emin değilim ama bir para getirdi yani. Kasaba seviyesini yükseldiğimiz için ufak bir para getirdi bize. Kattı yani. Dakikamıza da bakacak olursak ufaktan bitirmeye başlayabiliriz aslında. Orman sanayisiyle alakalı ufaktan gelişimlerimiz devam ediyor. Gördüğünüz gibi 300 ton seviyesinde. Burası hala dolu durumda yani şu anda. Hatta şöyle yan tarafa taşıyacak olursak 3125 euro taşımayalım, o gereksiz bir maliyet şu anda. Şuraya belki bir tane daha sığdırırız dedim de taşımayalım şimdilik. Dursun. Daha sonradan taşıma işlemlerini yapabiliriz belki. 12.500 maliyeti mesela inanılmaz yüksek. Liseye taşıdığımızda mesela ne kadar istiyormuş? 15.000 maliyeti, inanılmaz seviyeler yani, öyle bir taşıma işlemine gerek yok. Belki de o yüzden yani paramız azaldı biraz önce falan bir şeyler taşırken ya da daha önceki serimizde bazen azalıyordu bir anda para. Belki de ondan dolayıydı yani, bilmiyorum şu anda. Kömür santrali koyabiliriz. Çöple alakalı başka bir gelen bir şey yok. Atık yakma tesisi gelmemiş henüz.
Ama %39 dolu, şu anda bir problem yok. Bölümümüzün burada sonuna gelelim. Buraya kadar izlediyseniz teşekkürler. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Yeni oyunlarda, yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.